Boynun uygunsuz pozisyonda aşırı kullanılmasına bağlı olarak kas gerilmelerinden kaynaklanan boyun fıtığı günümüzde birçoğumuzun yaşadığı bir rahatsızlıktır. Beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı operatör doktor Candan Hundemir bizlere mikro cerrahi yöntemle gerçekleştirdiği operasyona ilişkin bilgi veriyor.
Boyun fıtıkları da aynı bel fıtıkları gibi çok sık karşılaştığımız problemlerden biri. E, ve gerçekten e, boyun ağrıları da hastayı çok rahatsız edip e, doktora başvur, başvurmasını gerektiren bir rahatsızlık. E, tabii çağımızda boyun fıtıklarına e, özellikle masa başı çalışanlarda e, işte sekreter, e, muhasebeci tarzı e, işler yapanlarda daha çok görüyoruz. Çünkü bilgisayar kullanımına bağlı da e, bu tip rahatsızlıklar karşımıza çıkıyor.
Operasyonu gerçekleştirici hastası Ali Bey'in durumu hakkında bilgilendiriyor operatör doktor Candan Hundemir.
Ali'nin şikayetleri bir ay öncesine dayanıyor. Boyun ağrılarıyla başlamış.
Evet hocam.
Son bir hafta on gündür de sol koluna şiddetli ağrı vurmaya artık başlamış. Bu da e, tabii boyun fıtığının önemli göstergelerinden biridir. E, sadece boyun ağrısıyla değil, kola vuran ağrı ve uyuşmalarla da kendini gösterir. E, tabii beraberinde güç kaybının varlığı da bizim için önemlidir. Ali'de de güç kaybı tespit ettik poliklinikte gördüğümüz zaman. Tabii M R filmi çektirip incelediğimizde de e, bu şikayetleri açıklayacak tarzda oldukça büyük bir fıtıkla karşılaştık.
Ali Akça'daki güç kaybının varlığı muayene sırasında kendini hemen gösteriyor.
Ali, şimdi daha önce yaptığımız gibi kollarını dirsekten kendine doğru çek bakalım bütün gücünle.
Evet hocam.
Çek bakalım. Bakın sol oldukça zayıf. Çok rahat yenebiliyoruz.
Evet. Halsiz uyuşuk bir şekilde hocam.
Evet. Evet. Normalde daha iyi çekmesi gerekir. Şimdi Ali ittir. Ellerimi ittir. Kuvvetli ittir. Bakın hiç kuvvet uygulamıyorum. O kadar zayıf ki sol kol artık iyice e, gücünü kaybetmeye başlamış. E, yana doğru aç Ali. Kuvvetli, kuvvetli. Yine aynı şekilde buralar zayıf. Evet. Yani bu güç kaybının varlığı zaten ameliyatın en önemli nedenlerinden biri. Çünkü ağrı olmasa bile biz güç kaybını muayenede saptarsak hastaya yine ameliyat öneriyoruz. Çünkü ağrı olmadan da kol felci gelişebiliyor. Bu çok önemlidir.
Yaklaşık bir ay önce boyun şikayeti problemiyle operatör doktor Candan Hundemir'e başvuran Ali Akça özellikle geceleri ağrısı olduğunu belirtiyor.
Geceleri çok ağrı yapıyor. Gündüzleri o kadar etki olmuyor ama bunun esas nedeni geceleri ağrı. Boyun fıtığının ana nedenleri gece yatarken e, kabus oluyor. Yatarken yatakta yatma şansı vermiyor sana. E, devamlı gezme e, durumunda maruz kalıyorsun.
Ameliyat öncesi operatör doktor Candan Hundemir, hastası Ali Bey'in M R'ı üzerinden operasyonunu nasıl gerçekleştireceğini anlatıyor.
Ameliyat öncesi hastanın M R filmine göz attığımızda e, bakın M R'ın yan görüntüsü bu. E, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı boyun omurları arasında şu beş altı dediğimiz aralıkta şurada kocaman bir kitle var. Bu dediğimiz gibi büyük patlamış fıtık. E, omuriliği e, oldukça ciddi anlamda itmiş e, ve ciddi bir basıya neden olmuş.
Kullanılan protezin işlevliği sayesinde ameliyatın ertesi günü hastalar boynunu istediği gibi kullanırken boyunluk takılmasına gerek olmuyor.
Şimdi Ali'ye ameliyat sonuna doğru fıtığı boşalttıktan sonra koyacağımız malzeme bu. Ee, görüldüğü gibi buna biz protez diyoruz. İki parçadan oluşuyor protez. Ee, ve ortasında böyle yuvarlak bilyemsi bir e, materyalle birbirine bağlı. Ve görüldüğü gibi de oynar vaziyette. Yani e, üç yüz altmış derece sağa sola dönebiliyor gördüğünüz gibi. Hareketli bir parça. Ee, bunun özelliği şu, protezin avantajı şu. Bir kere füzyon dediğimiz kaynamaya neden olmuyor. Yani iki omur arasını kaynama gibi bir şeyimiz yok. Ee, diğer materyallerde iki omur arasını bir füzyon dediğimiz kaynama e, olayına e, sebebiyet vermiş oluyoruz. Ama bunda böyle bir sorun yok. E, hareketli bir parça oraya konulduktan sonra hasta boyunluk kullanmıyor. Boyunluk kullanmadan ertesi gün yine normal hayatına boynunu hareket ettirmek suretiyle, yani ameliyattan hemen sonra Ali boynunu sağa sola, öne arkaya rahatlıkla oynatabilecek.
Doktorumuzdan şimdi de mikro cerrahi yöntemle ameliyatın nasıl bir teknikle yapılacağını öğreniyoruz.
Mikroskop aşamasına geçtik. Ee, tabii bizim ameliyatımızın en can alıcı noktası mikro cerrahi. Mikro cerrahide de tabii ki başrol oyuncusu mikroskop. Çok e, iyi bir mikroskopla çalışıyoruz. Çok şanslıyız bu açıdan. E, mikroskopumuzu çektik. Artık alanımızı daha büyük bir şekilde görüyoruz. E, şu anda mikroskop kontrolü altında e, güvenli bir şekilde e, o fıtığı, sağlıksız olan kıkırdak yapıyı boşaltacağım. Ve en sonunda da o ameliyatın başında gösterdiğim protez dediğim malzemeyi de o boşalttığım fıtığın yerine koyarak ameliyatı bitireceğim.
Her boyun ağrısı boyun fıtığı anlamına gelmez diyen operatör doktor Candan Hundemir, ameliyatın hastalar için ne zaman gerekli olduğuna değiniyor.
Boyun fıtıkları da aynı bel fıtıkları gibi sık görülen rahatsızlıklardan. Ee, tabii her boyun ağrısı boyun fıtığı anlamına gelmiyor. Ee, genel olarak e, Ve yine boyun, bel fıtıklarında olduğu gibi boyun fıtığı teşhisi koyduğumuz hastaların da yüzde beş altı kadarını ameliyat ediyoruz. Geri kalan yüzde doksan dört doksan beşi ameliyatsız farklı yöntemlerle de tedavi edilebiliyor. En önemli belirtileri tabii boyun ağrısıyla birlikte genelde kol ağrıları, kol gücünde kayıplar, uyuşmalar, bunlar boyun fıtığının önemli işaretleridir. E, tabii güç kaybı artık daha da e, olayı e, hassas hale getiriyor. E, bir kere kol gücü kaybı varsa, ağrı olmasa bile biz ameliyatı mutlaka hastamıza öneriyoruz. Ki e, bu şekilde beklemek hastanın aleyhine, e, aleyhine olmakta e, ve hastaya daha ciddi rahatsızlıklar verebilmekte. O nedenle e, o tip durumlarda mutlaka ameliyat kaçınılmaz bir tedavi şeklidir.